Bağlanacağız arkadaşlar. Heh, aynen. Öyle ışık iyi oldu. Al arkadaşım.
Nereden durduracağım?
Ben sana durdur dediğimde durdurursun. Herkese iyi akşamlar. Bilecik Gölpazarı kasabası. Çarşamba günü mobil kısırlaştırma aracı geldiği zaman biz bu mobil kısırlaştırmanın usullere uygun olmadığını bildirmek için Gölpazarı İlçe Emniyetine Semra Püyner ve ben gittik. Haydi bimine şikayetimizin alındığına dair ilçe emniyetten memurların memur numaralarını da yazdıkları, onların da imzaladıkları tutanaklarımızı aldık. Memurlar bizi ilçe emniyeti o bölge bize ait değil, jandarmaya ait dedi. Jandarmaya gönderdi. Jandarmaya gittik. O akşam 3 saat uğraşmamıza rağmen bugün yanlarında bizim gönüllümüz dedikleri Şükran Hanım'la beraber jandarmaya gittik. Şükran Hanım da inkar edemez bunu çünkü o akşam 3 saat o kameralardaki görüntülerde kendisi de var. Jandarmada bizim şikayetimizi almadılar. Kaymakamlığa gidecek. Sesimizi duyuramadık. En son bir tane video paylaştık arkadaşlar. Çocukların içeride kapatılmış, kapıları kilitlenmiş, kimsenin gelmediği ve çocukların içeride çığlık çığlığa kaldığı video paylaştık. Bu paylaştığımız video üzerine gönüllü hayvansever avukat Gülçin Yapıcı Hanım hemen bizimle iletişime geçti. Bize derhal telefonu kapatmıyorsunuz dedi. Direkt jandarmaya gidiyorsunuz dedi. Savcılığa suç duyurusunda bulunuyorsunuz dedi. Tabii biz kendisine de dedik ki yani bizim suç duyurumuzu almıyorlar Gülçin Hanım dedik. Gülçin Hanım dedi ki jandarmaya gittiğiniz zaman dedi telefonunuzu kesinlikle kapatmayın. Diyafonunuz da açık olsun. Gerekli yasal haklarınız neyse ben size onları bildireceğim. Siz ona göre müracaatınızı yapacaksınız dedi. Biz çok sevindik arkadaşımla, koşa koşa gittik jandarmaya, Gölpazarı ilçe jandarmasına. Şikayette bulunmak istiyoruz dedik komutana. Komutan adli vaka ilçe jandarma karakolundaki bütün HTS kayıtlarını kimler kimleri aramış o saatte çok rahatlıkla tespit edilebilir. Bizim suç duyurumuz alınmadan önce bir belediye personeli jandarma ilçe karakolunun bahçesindeydi. Kendisi Gölpazarı ilçe zabıta amiri Fatih, bak bakayım dedi ya, bunların yasal izni var mı ki yani? Ya böyle bir saçmalık var mı arkadaşlar? Siz niye yani benim şikayetimi almadan siz bir komutan olarak neden tahkikat yapıyorsunuz ki? Delilce benim suç duyurumu alırsınız, ondan sonra tahkikatınızı yaparsınız, belgeleri var mı yok mu diye. Daha sonra tekrar talebimdir İçişleri Bakanlığı'ndan HTS kayıtlarına bakılsın.
Şikayetimiz alınmadı, kaymakam arandı. Daha sonra tekrar şikayetimiz alınmadı, belediye başkanı arandı. Lütfen o geceki nöbetçi komutanların HTS kayıtlarıyla saydığım kurumların HTS kayıtlarına bakılsın. Eksik olan şeyleri giderildi. Şimdi buraya kadar tamam. Bunlar yapıldı. Fakat bize hala yasak var. Barınağa giriş yasağı var. Biz de veterinerin veterinerler odasından izinli olmadığını öğrendik. Tekrar şikayette bulunduk. Türkiye Cumhuriyeti değil mi arkadaşlar? Burası bir hukuk devleti değil mi? Bu ülke yasalar ve kanunlar çerçevesinde yönetilmiyor mu? Kim yasayı çiğneyebilir veya kim yasadan üstündür? Şikayetimizi yaptık. Yani burada bu veteriner izin almadan çalışmayı yapıyor diye. Velhasıl bugün 8. gün. Hala ortada resmi bir izin yok arkadaşlar. Resmi bir izin yok. Belediye başkanı kendisini arayan herkese Semra Püner'in ve benim yalancı olduğumu hem sözle beyan ediyor hem de yazılı mesajlar atıyor, bana iftira ediyor. Ben bir de arkadaşlar, ben şu an canlı buradayım. Dediğim gibi şu an hiç kimse yok ve hala usulsüz toplama devam ediyor. Bir padokta iki tane ameliyattan çıkarılmış çocuk var. Bunların bir tanesi aksi olabilir, bir tanesi uysal olabilir. Belki o esnada can havliyle birbirleriyle kavga edecekler. Dikişlerini açacaklar. Ne? HTS kaydımdan da belli olur, hepsinden belli olur. Bitirirken de göstereceğim yani barınağın önündeyiz. Barınak zifiri karanlık. Vatandaş açıklamalarını izlediniz. Bu vatandaş açıklamalarının devamına bir muhtar açıklaması. Vatandaşın açıklamasında Gölpazarı Belediye Başkanı'nı yalancılıkla itham ediyor o da. Bir muhtar da aynı beyanda bulunmak istiyor. Kendisi de bize görüntü gönderecek. Bir de arkadaşlar, yani vicdan güzel bir şey. Neden bunu söyledim biliyor musunuz? O gece o çocuklar bağırdığı zaman, biz bunları paylaştığımız zaman, vicdan işte vicdan, bu videoyu ben çektiğimi itiraf ederim dedi. Her gün bu itiraflara yenisi eklenecek. Ya çalışan ya çalışan ya. Çalışan geldi ya. Çalışan merhamet etti geldi. Çocuklarımızı besledi burada. Ağladı, bizimle ağladı ya. Ya biz bu olayın büyüyeceğini beklemiyorduk. Ben yatağımda uyuyamadım dedi ya çocuk ya. O çocukların seslerini duyunca uyuyamadım dedi ya.
Ben buradan Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Cumhurbaşkanım, siz diyorsunuz ki gönüllere girin diyorsunuz ya, gönüllere girin diyorsunuz. Ya şu gönlümüze hançer vurdular. Nasıl hançer vurdular biliyor musunuz? Başkana yüzlerce telefon geldi. Diyorlar ki başkan ya geçmişe bir sünger çekin. Ne yaşadıysanız yaşadınız. Siz bir başkansınız. Bu iki bayan da bu çocuklara gönlünü vermiş, hayatını vermiş. Bayanın bir tanesinin kocası kanser. Diğer bayanın anne yine yanıltmışlar Cumhurbaşkanı. Burada kibrine yenik düşmüş bir belediye başkanının hezeyanlarını yaşıyoruz. Cumhurbaşkanım, biz 7/24 buradayız. Mobil kısırlaştırmaya hayır nöbetine devam edeceğiz. Ama bacağımız şişecek, ama kolumuz şişecek. Ne olacaksa olacak. Buradan ayrılmıyoruz. Şu an içeride ameliyatlı çocuklarımız, başlarında birisi olması gerekir ama hiç kimse yok. Cumhurbaşkanım, size yalvarıyorum. Lütfen buradaki hukuksuzluğa son verin. Lütfen belediye başkanı hakkında suç duyurusunda bulunmak istiyorum. Lütfen bana bu konuda İçişleri Bakanlığı'ndan destek bekliyorum. Çünkü almıyorlar şikayetimizi. Herkese teşekkür ediyorum. Gerçek hayvanseverlere, duaları bizlerle olan Fransa'dan, İsveç'ten, Almanya'dan, Amerika'dan, Danimarka'dan, güzel ülkemin her yerinden dualarını, sevgilerini gönderen insanlara çok teşekkür ediyorum. Onlar bizi desteklediği müddetçe